Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız gençler? Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar, geçenki videoda arkadaşlar ee, bir beğenmeme olmuş arkadaşlar. Neden beğenmiyorsunuz arkadaşlar? Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar dediğim gibi geçenki videoda arkadaşlar ee, karakterliği niye gel Brawl Stars'a gelme karakterlerini arkadaşlar ölüm animasyonlarına, ölüm animasyonlarına bakacaktık arkadaşlar. Hemen arkadaşlar, daha doğrusu ona baktık arkadaşlar. Şimdi kazanma animasyonuna bakacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Ve arkadaşlar şimdi e, açtım dört kişilik, hemen öleceğim. Hadi hadi hadi. Sen gel beni öldür. Sandy neredesin kuzum? Hadi öldür. Öldür. Öldürme, çok yaş öldür. Hadi oğlum ya. Aferin. Ben çıkıştırayım arkadaşlar. Normal raf ya. Bildiğin normal raf. Arkadaşlar ben şöyle kameramı kapatayım. Şimdi hemen e, kim alalım? E, kim var sırada? Edgar. Evet. Geçelim arkadaşlar. Hadi öldür beni. Bir kere vurayım derken adam beni öldürdü. Vurmak için kalmıştı. Etkileyici. Ve arkadaşlar şimdi öldük. Hemen çıkış diyorum. Güzel. Evet arkadaşlar öldük. Hemen şimdi buna bakalım. Normal ya. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. sekiz bitin arkadaşlar. En son gelen şeyini aldım arkadaşlar. Hadi hadi gel beni öldür. Surge. En sevdiğim karakter. Aa, yanlışlıkla yük aldım ama ben şuraya gideyim diyordum. Dur şunu öldüreyim var. Hadi öldür. Hadi. Heh, level atladı, öldür. O sonunda be. Bakalım. Bu da bu da uzun arkadaşlar. Vay be. Şimdi sıra kim dedi? Poco yok. El Gampier yok. Spike yok. Rosa yok. Mac yok. Brock, Carl yok. Amber, Amber. Evet. <coughs> Uuu. Barley öldür kardeşim beni. Bu da normal vuruyor lan. Arkasındaki arkasındaki de normal arkadaşlar. Ha şu dur şunu ölmem. Hadi Colette beni öldür. Öldür beni Colette. Yoksa ben seni öldüreyim ya da ben seni öldüreyim. Öldür. Hadi.
Etkileyici. Colt'ta şimdi arkadaşlar sıra. Hemen şurada Emz var. Emz kardeşim geldim. Dur ben sana öldür vereyim bunu. Al patlat hadi. Hadi. Hadi beni öldür. Beni uzaklaş oğlum kendinden. Hadi öldür beni. Öldür. Aferin adamsın. Nasıl oldu? Normal Colt. Şimdi B de vardı değil mi? Ha, ilk önce Neku B'den başlayalım. Crow gel buraya. Bunu acaba yana koydum. Acaba ne olacak? Bir şey olmadı. Hmm, şunu almayalım. Gel lan ben öldüreyim seni. Hoppa. Gömerler. İyi. Arkadaşlar aslında bu B geldi değil mi? Bu gelmedi. Baş düşman. Bu da geldi. Arkadaşlar bunları Lazanya beşten falan izleyebilirsiniz ama arkadaşlar her neyse sizin için gösteriyorum. Cini gel buraya. Cini hop şunu. Hadi öldür beni. Aferin. Nasıl? Ölüm. Normal. Bu. Arkadaşlar açışını görmeniz lazım. Bir dur lan. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Değişik bir şey atıyor bak. Gördün mü bak. Böyle değişik bir şey atıyor. Etkileyici. Çeşitken öldük. Normal. Shelly'nin yoktu. Mortis'in yok. Tarım vardı arkadaşlar. Evet Tarım son anda aklıma geldi. Gel buraya Spro. Kardeşim ne yapıyorsun? Şu an hiçbir yerde adam yok. Beni öldürebilirsin merak etme. Bak ben seni öldüreceğim. Hadi. Vur bana. Hey, o beni öldürecekti. Yanlış yaptın koçum. Şimdi ben seni öldüreceğim. Gel buraya. Bağışlamam merak etme bağışlamam. Hiç bana abla bağışla deme. Abi hatta pardon özür dilerim. Arkadaşlar normal buradaki ya. Tam görümüzü şöyle yapayım bak. Bu. Nenenin yoktu. Dynamike'ın yok. Jackie'nin yok. Crow'un yok. Bibi'nin yok. Surge'ün vardır. Evet. Hadi gel beni öldür. Oha bunda aksesuar işe yaramıyor mu bana mı öyle? Dur bakalım bak yana alacağım. Hmm, oluyormuş bana öyle. Hoppa. Hop ölmeyeceğim. Hadi öldür. Öldür hadi.
Normal Surge ya. Neyse arkadaşlar, galiba bütün karakterleri yaptık. Leon'un yok. Sandy'nin var mı? Sandy dedik ya. Byron'un yok. S T O'nun yok. Nita'nın hmm, buraya yeni gelmiş. Garner Raf'ın yok. Bunu zaten şeyden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Y beşim. Tick'in yok. Sprout yok. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hoşçakalın.